Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim. Ve arkadaşlar bugün yapacağım açılımda da aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor ve bundan sonraki adımı nasıl olacak? Bununla ilgili bir açılım yapmak istiyorum. İnşallah en net ve en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum sizlerin adına arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor arkadaşlar ve sonrasında da diyelim ki adım atacak mısın ve atacağım bu adım nasıl olacak bir bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Sen bu kişiyi nasıl görüyorsun? Bir söyle bakalım. Sana göre bu insan nasıl bir insan? Bu insan nasıl bir insan sana göre? Hmm. Yıldız, kule, kupa ikilisi, kılıç üçlüsü, kupa şövalyesi. Evet, birazcık detay alalım arkadaşlar. Evet. Şimdi sizi şöyle görüyor arkadaşlar. Aslında e, pek çok anlamda kendini geliştirmiş ve dengede olan biri olarak görüyor. Yani diyor ki bana göre çok daha dengede biri. Duygularını dengeliyor, ne bileyim parasal harcamalarını dengeleyen biri, belki birikim yapan biri. Yani kendisini, e, sizi kendisine göre çok daha dengeli ilerleyen, hem duygusal anlamda hem de maddi anlamda, e, kariyer anlamı olur, iş anlamı olur, bu tarz konularda çok daha dengeli, çok daha mantıklı olduğunu gösteriyor, olduğunuzu söylüyor. Ve diyor ki ara ara kendine mola verebilen biri. Yani çok fazla sıkıntıya düştüğünde bir takım kaçış noktaları olabilen biri. Yani hobilerle kendini oyalayabiliyor, dikkatini dağıtabiliyor. Kendisi için bir mola vermeyi bilen biri. Yani çalışmayı bildiği kadar, kendini geliştirmeyi bildiği kadar aslında kendine vakit ayırmayı bilen biri de. Yani hayattan aslında keyif alan biri olduğunuzu da söylüyor burada arkadaşlar. Keyif alıyor, ee, sevdiği şeylerle uğraşıyor, kafasını dağıtacak e, durumları çok fazla e, diyor. Ve onun dışında aslında sizin e, bir insan için yol gösterebilecek nitelikte bilge bir insan olduğunuzu da söyler arkadaşlar. Yani aslında pek çok konuda ben ona danışabilirim, bana yol gösterebilir ve gerçekten de yol gösterdiğinde bu söylediği şeyler mantıklı şeylerdir. Ve ben onun söyledikleriyle hareket edersem yarı yolda kalmam dediği bir durumu var. Yani e, e, bu konularla ilgili fikir alışverişiyle ilgili size son derece güvenmekte arkadaşlar. Onun dışında, onun dışında sizin şöyle bir yönünüz olduğunu düşünüyor. E, hayatınızda sizi değiştiren, dönüştüren çok önemli dönüm noktalarının olduğunu söyler. Yani e, bugüne kadar çok yıkıcı olaylar yaşadığınızı ama tüm bu yıkıcı olaylardan sonra e, çok daha dik bir şekilde buralardan çıkıp hayatınıza devam ettiğinizi söyler. Ve der ki belki başka bir insan olsa bu şekilde ilerleyemezdi ama ben onda bu azmi görüyorum, bu kararlılığı görüyorum. Adeta bittiği yerden tekrar başlayan biri, yıkıldığı yerden tekrar toparlanan biri. Böyle olduğunuzu düşünüyor ve onun dışında bir insanla birlikte olduğunuzda arkadaşlar onunla bütünleşmeye çok önem verdiğinizi söylüyor. Yani o kişiyle bütün halinde yaşamak, paylaşımların çok olması, iletişimin, arama, sorma, ilgi, şefkat bunların çok olduğu bir ilişkiyi sevdiğinizi söylüyor. Yani diyor ki sahipleniyor. Bir insanla birlikteyken onunla tamamıyla bütünleşerek yaşamak istiyor. Doyasıya kadar, yani iliklerine kadar bu ilişkiyi yaşamak isteyen biri. Böyle olduğunu düşünüyorum diyor arkadaşlar. Onun dışında sizin hayatınızda sizi başarıya götüren maddi ve manevi anlamda aslında bir takım lütuflarınız olduğunu da söyler. Yani hem kendinizin iyi bir yönü olduğunu hem de bu tarz iyiliklerle aslında e, muhatap olduğunuzu söyler. İyi bir ort- e, iyi bir ortamda yaşadığınızı, iyi bir çevrede yaşadığınızı, insanlara iyilik yapmaktan hoşlandığınızı ve etrafınızda da size katkısı olan, faydası olan, e, sizin moral motivasyonunuzu arttıran olumlu insanların olduğunu söyler arkadaşlar. Ve onun dışında kupa ikilisiyle aslında sizin dengede bir ilişki yaşayabilecek bir insan olduğunuzu, e, duygularda abartı e, ya zaman zaman kaçtığınızı ama çoğu zaman dengede gittiğinizi söyler. Ve aynı zamanda bu kart bizim bir buluşma kartımızdır. Bu kişi sizin buluşma yönünde de görüşmek, yüz yüze temas etmek, e, bu konularla ilgili de çok istekli olduğunuzu söyler. Yani çok daha fazla buluşma talebinde olduğunuzu e, söylemektedir. Onun dışında arkadaşlar e, kılıç üçlüsünü vermiş. Burada e, üçlü bir ilişki içinde olabilirsiniz. Kişi bunu söylüyor olabilir. Yani geçmiş dönemde ne yazık ki böyle bir ilişki içinde olduğunuzu ya da hali hazırda onunla yaşadığınız bir ilişkide, ilişkide bu şekilde bir duruma maruz kaldığınızı ama bu konuyla ilgili artık kendinizi aydınlattığınızı, yani bu konuyla ilgili sıkıntınızı, acınızı hafiflettiğinizi, bir aydınlanma, bir farkındalık yaşadığınızı söyler ve der ki artık bu konuları kapattı. Yani artık Kendini bu durumdan kurtardı, bu durumdan özgürleştirdi şeklinde kendinizi bir şekilde tedavi ettiğinizi söyler. Yani dikkatinizi başka yere dağıtarak olabilir bu. Ailenizle çok fazla ilgilenerek, işinize gücünüze daha çok emek sarf ederek bir şekilde bu durumları atlattığınızı söyler. Eğer üçlü bir ilişkiniz yoksa bu sizin aşk hayatınızda yaşadığınız zorlukları gösterir. Kişi bunu söyler, der ki aslında bu insan hiçbir zaman için aşk konularında mutlu olabilmiş bir insan değildir. Ee, çok yaralı, geçmişten getirdiği yükleri çok fazla, kırık bir kalbe sahip ama ne olursa olsun yine de e, bir şeyler hakkında olumlu düşünmeye devam ediyor. Bir şeylerin farkındalığına varmış, aydınlanmış diyerek sizi bu şekilde görüyor. Yani çok daha bilge enerjilerde bir insan olduğunuzu söylüyor. Ve onun dışında arkadaşlar sizi şöyle görüyor. Ee, bir insanın e, birlikte olduğu, sizin birlikte olduğunuz insandan duygusal anlamda adımları çok fazla beklediğinizi söylüyor. Yani diyor ki az bir ilgi, az bir alaka onun için yeterli değil. O e, ilgi, alaka, seviyorum sözcükleri, güzel cümleler, bunları duymak için çok hevesli. E, hatta o kadar e, hevesli ki e, bu konularda e, hiçbir şekilde tatmin olmuyor. Yani ufak adımlar onu tatmin etmiyor. Gerçekten içi dolu, e, sevgi dolu sözcükler, sevgi dolu ifadeler, onun aradığı şeyler. Bu konuyla ilgili e, tatmin olmayan e, ve daha fazlasını isteyen bir yönünüz olduğunu söylüyor arkadaşlar. Evet, sizinle ilgili böyle düşünüyordu aklınızdaki kişi. Peki şimdi bir soralım bakalım, adım atmayı düşünüyor mu? Ve bu adım nasıl olacak? Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Sen bu kişiye karşı bir adım atmak istiyor musun? Yani adım atma niyetin var mı? Adım atma niyetin var mı bu kişiye karşı? Oo, değnek beşlisi dedi arkadaşlar. Kendi içimde çok çatışıyorum diyor ve belki de sizle de çatışıyordur. Ama burada kendi içinde mücadele eden biri var. Yani adım atmama konusunda mı mücadele ediyor acaba? Bir bakalım, detaylara bakalım. Hmm, Kupa Kraliçesi, Değnek Kralı, Değnek Üçlüsü, Değnek Dörtlüsü. Evet. Evet arkadaşlar, yani adım atacak mısın dediğimde şimdi değnek beşlisini verdi. Şu anda bu kişi adım atma niyeti içinde değil gibi gözüküyor ilk etapta. Yani ilk etapta size adım atma niyeti yok. Çünkü bu konuyla ilgili kendi içinde çatışıyor. Yani neden çatışıyor? Ee, bunu da soralım mı arkadaşlar farklı bir desteden? Peki kendi içinde neden çatışıyorsun? Yani adım atmama konusunda. Önce bunu bir cevaplayalım. Adım atmak konusunda neden çatışıyorsun? Yani korkuların neler?
Neden çekiniyorsun adım atmakta? Hmm, evet, bakın özgürlük arkadaşlar, değnek prensi. Özgürlük, yani bu kişi tek bir kişiye bağlı kalmak istemiyor olabilir. Belki yaşı çok gençtir, bundan olabilir. Belki yapmak istediği, planladığı, henüz başarmak istediği şeyler olabilir. Bundan dolayı olabilir arkadaşlar. Çünkü değnek prensinde aslında pek çok şeyi hayata geçirmeye çalışan bir insan vardır. Ve der ki bunları yapabilmem adına bana zaman lazım, bana özgürlük lazım. Dolayısıyla aklınızdaki kişinin şu anda bu şekilde savaşmasının, adım atmayacağım şeklinde direnmesinin sebebi budur arkadaşlar. Cevap olarak bize bunu verdi. Ee, kendi içinde çatışıyor ve açıkçası şöyle söylüyor. Diyor ki aslında bir şey kaybetmiş değilim yani adım atmayarak. Atmasam da bir şey olmaz. Çünkü zaten bir şeyleri kazandım. Ben onunla ilgili bir şeyleri kazandım diyor. Ve biraz da burada şey vardır arkadaşlar. Biraz böyle kendine çok güvenen, biraz güvenen e, ve arkasına yaslanıp bekleme modunda olan biri vardır. Nasıl olsa kazandım der. Bakın elini kolunu bağlamış. Nasıl olsa kazandım, kaybetmeyeceğim. E, ama adımı da ben atmayacağım. Ama ondan da gelirse hiçbir şey demem modunda, havasında bir insan görüyorum burada. Ve şu anda adım atmak konusuyla ilgili şunu söylüyor arkadaşlar. Şu anda bir bekleyiş içindeyim. Kendi içimde çatışıyorum. Tam net bir adım atma kararım yok ilk etapta. Sonrasında da arkadaşlar aslında şöyle düşünüyor. Diyor ki yani duygularının gerçek olduğunu da biliyorum. Bakın sizi burada kupa kraliçesi olarak verdi. Duygularının net olduğunu biliyorum. Bana açıldı. Benim için özveride bulundu, fedakarlıkta bulundu. Sıcak tavırlar sergiledi. Bunu düşündüğüm zaman bir seçim yapma noktasına geliyorum diyor. Yani demek ki bir yandan da bir adım atası var size ee, ve bir seçim yapma niyeti var. Ve sürekli bunu düşünüyor. Sizin duygusallığınız, sizin fedakarlığınız, sizin ona buna e, bu zamana kadar yaptıklarınız aslında bu onun kafasını çok daha fazla karıştırıyor. Ee, dolayısıyla tam bir ikilem hali yaşıyor gibi arkadaşlar. Ee, ve aslında ilerleyen dönemlerde bu kişinin adım atacağını söyleyebilirim size. Çünkü hem değnek üçlüsü hem de değnek şövalyesi bu kişinin uzun vadede size arkadaşlar çok tutkulu bir adımla geleceğini gösteriyor. Bakın değnek şövalyesi en tutkulu kartımızdır. Bu demektir ki kişi uzun vadede aslında sizinle bir araya gelme niyeti içinde. Yani yaptığı o plan, program ve organizasyon içinde böyle bir durum söz konusu. Sadece ne yapıyor? Şu anda bunun için bekliyor. Çünkü değnek üçlüsünde uzun vadeli planlar vardır. Ee, anında yaşayıp tüketmek yerine ya da hızlı bir şekilde aksiyona geçmek yerine Ee, biraz beklemek ve sonrasında aksiyona geçmek vardır. Burada kişi çok tutkulu bir adımla size gelecek arkadaşlar. Yani bu çatışmalarını aşacak gibi gözüküyor. Belli bir süre potansiyelini kullanmayacak, adım atmayacak. Evet, ama sizin duygularınız onun kafasını çok karıştırmış belli ki. E, ve bu onu bir seçim yapma noktasına getirecek. Ve diyecek ki artık ben dayanamıyorum, artık özlem had safhaya çıktı ve ben artık sana geldim şeklinde çok tutkulu bir adımla size geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ve onun dışında değnek dörtlüsünü vermiş. Bakın o da bizi onaylıyor. Burada bir buluşma da vardır. Buluşma dışında aynı zamanda ilişkinin ciddi bir basamağa taşınması da vardır arkadaşlar. Ee, ama bunu yaparken bir takım şeyler size yük olarak gelebilir. Ee, işte önceki diyaloglarınızdaki bir takım e, size sıkıntı olan durumlar tekrar gündeme gelebilir. Kendi dışınızdaki sorumluluklarınız, e, bunlar sizin için birer yük teşkil edebilir. Ailevi konular, ekonomik konular, iş konuları, kariyer, eğitim konuları. E, bunlarla ilgili mevzular dönebilir aranızda. Ama dediğim gibi burada bir buluşma ve sonrasında da aslında ciddiyete giden, belki de adı konan bir ilişkiye dönecek gibi gözüküyor. Ee, burada bir adım niyeti sonrasında var arkadaşlar. Ee, ama ilk başta belli bir süre olmayacak ama sonrasında dediğim gibi böyle bir adım gelecek. Tutku, tutkulu bir adım. Kişi özlem duygusuna daha fazla boyun eğemeyecek, daha fazla direnemeyecek daha doğrusu. Ee, üçlü vadeler gibi gözüküyor arkadaşlar. Üçlü tarihlerde yani üç gün olur, üç ay olur, ayın üçü, on üçü, yirmi üçü olur, otuzu olur ya da saat olarak da düşünebilirsiniz. Böyle bir adım gelecek. Peki son olarak da siz ne yapmalısınız arkadaşlar? Bir de buna bakalım mı? Beni dinleyen arkadaşım aklındaki kişiyle olan diyaloğunu, ilişkisini daha sağlıklı ilerletebilmek adına neler yapmalıdır? Neler yapmalıdır? Bir de buna bakalım. Neler yapmalı? O iki kart geldi. Alalım peki. Hmm. Evet, bir bakalım arkadaşlar.
Evet, şimdi beni dinleyen arkadaşım, aklındaki kişiyle ilgili neler yapman gerekiyor? Bir kere burada kartlar şunu söylüyor. Eğer bu kişiyle ilgili yüksek beklentilerin varsa ve burada zaten seni bir azize olarak verdi. Yani ikili ilişki yaşamak isteyen, köklü bir ilişki yaşamak isteyen ve evlenmek isteyen bir kadın aslında. Bununla ilgili düşüncelerini belli bir süre askıya alman gerekebilir. Yani kendi içinde tabii ki yine düşünmeye devam edeceksin ama kişiye bunları yansıtmaman gerekiyor. Burada önemli bir nokta olarak bu çıktı. Onun dışında karşı taraftan gördüğün adımlara, küçük adımlar e, demeden, hani bunları bile sahiplenen, bunlardan, bunlardan bile memnun olan e, bir tutum içine girersen, hani her şeyin çok fazlasını istemek yerine hani biraz azıyla e, hareket edersen, e, çok abartılı davranışlardan, abartılı tutumlardan, abartılı bir ilgi, alaka bunlardan kaçınırsan aslında tılsım onlusuyla sizin güzel bir tablo içinde, dengede bir tablo içinde olacağınızı gösteriyor. Biliyorsun ki tılsım onlusu hem maddi hem de manevi anlamda çok e, mutluluğun tepe noktasını ifade eden bir e, karttır. Dolayısıyla e, küçük adımlarla, abartısız ifadelerle dengede giden bir ilişki bu şekilde bir tamamlanmaya yol açabilir. Bu önemli. Onun dışında kimi yerlerde, kimi yerlerde çok net bir şekilde sınırını çizmen, isteklerini çok net bir şekilde söylemen senin için çok önemli. Ee, yani şartlar hazırlanırken bir araya geldiğinizde baştan net bir şekilde bunları söylersen sonradan da sıkıntı yaşamamış olursun. Yani açık iletişim tarzı benimsenirse çok iyi olacak gibi gözüküyor ve önemli fırsatlar karşına çıkacak gibi gözüküyor. Yani hem ikili ilişkiler hem de kendi iş hayatın olur, aile hayatın olur. Ee, örtük bir iletişim yerine açık iletişime geçersen fırsatlar sana gelecek gibi gözüküyor. Ee, ve onun dışında senin e, parasal konularla ilgili, maddiyatla ilgili konularla ilgili değiştirmen gereken şeyler var. Ya tamamıyla bitirmen gereken ya da değiştirip dönüştürmen gereken şeyler var. Örneğin para biriktiremiyorsan belki para biriktirmeye başlamak. Çok fazla harcama yapıyorsan birazcık bunları dizginlemek şeklinde olabilir, olabileceği gibi. Karşındaki insanlardan da eğer beklentin çok yüksekse maddi anlamda biraz bunları da minimuma indirmen, değiştirip dönüş, dönüştürmen ya da çok aşırılar, aşırı uçlardan makul seviyelere gelmen çok önemli olacaktır arkadaşım. Burada bunu söylüyor. Yani parasal anlamda hem kendi hayatında hem de karşındaki insandan beklentilerini birazcık dengelemen önemli.
Onun dışında, onun dışında e, yeni adımlar atmak e, babında ilişkinle olabilir, ilişkinle ilgili olabilir, güncel hayatın, ailenle ilgili olabilir. Biraz daha aksiyon alman gerekiyor. Yani çoğu yerde potansiyelini kullanamıyorsun. Kendini gösteremiyorsun belki. Yeterince parlamadığını, dikkat çekmediğini, ilgi görmediğini düşünüyorsun. Ama burada kartlar diyor ki yani o zaman cesurca adımlar at. O zaman bir şeyleri sıfırla, bir şeyleri değiştir ve dönüştür. Ee, burada senin biraz cesarete gelmen gerekliliği üzerinde duruluyor. Ee, potansiyelini kullanmalısın. Ee, sonuç başarısızlık bile olsa en azından denemedim demezsin arkadaşım. O yüzden birazcık cesur olman gerekliliği söyleniyor. Ve onun dışında mahkeme kartıyla e, net bir karar vermen gerekiyor artık. Yani kafanda bir şeyleri netleştirmelisin. E, her türlü konuda olabilir bu. E, yani biraz farkındalığını yükseltip ben gerçekten ne istiyorum ya da gerçekten istediğim şey bu mu diye düşünerek net bir seçim yapmalısın. E, ve yaptığın seçimin de arkasında durmalısın. Bu şekilde söyleniyor. Peki bugünkü açılıma uygun olarak Rumi'den bir cümle seçsek bakalım. Bugün bize vereceği cümle ne olur? Minare dedi arkadaşlar. Minare. Bu minareden ad gibi yüz binlerce insan düştü diyor. Yani aslında arkadaşlar yaşadığınız şeyler çoğu insanın yaşadığı şeyler. Yani bazen belki karamsarlığa kapılıyorsunuz. Sadece ben mi yaşıyorum? Sadece benim başıma mı geliyor diye. Böyle bir şey yok tabii. O yüzden e, sizin gibi olan diğer insanları da hatırlayın. Çünkü ne diyor Rumi? Bu minareden bir sürü insan düştü. Yüz binlerce insan düştü. O yüzden düştüğünüz zaman tekrar kalkmayı bilmelisiniz. Belki de tekrar başlamayı bilmelisiniz. Harekete geçmeyi bilmelisiniz. E, pes etmemeniz gerekiyor. E, değiştirip dönüştürmeniz şey, e, gereken şeyleri de ama değiştirip dönüştürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya da tamamen bitmesi gereken şeyleri de çok net bir şekilde bitirmeniz gerekiyor. Çünkü bir şeyler uzadığı takdirde en fazla size zarar verecektir arkadaşlar. O yüzden lütfen değişimden dönüşümden korkmayın. Bunlar sizin çok daha iyi bir hale gelmeniz için birer basamaktır diyorum ben de nacizane. Evet, tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.